Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Oğuzhan Karatepe. Bugün sizlere tüp mide soru cevap köşemizde önemli bir soruya cevap vermeye çalışacağım. Tüp mide ameliyatı mı yoksa gastrik bypass mı? Hocam buna nasıl karar veriyorsunuz? Bir kere hastayı ilk gördüğümüz zaman boyun kilo oranı denen bir body mass index denen bir skala var. Bu skalada eğer hastalar belli bir kilonun üzerindeyse biz bu hastalara obezite cerrahisi uyguluyoruz. Ve obezite cerrahisi seçiminde en önemli kriter hastanın ek hastalığı var mı? Ek hastalıklar içerisinde de diyabet çok önemli. Ben hasta seçimi yaparken bir kere eğer hasta çok yüksek kilolu değilse, yani aşırı bir morbid obezitesi yoksa, body mass indeksi 40-45 arasındaysa ve ek hastalığı yoksa, yani diyabeti yoksa muhakkak tüp mide ameliyatını tercih ediyorum. Fakat hastanın kilosu yüksek, beslenme tarzı daha çok şekerli gıdalara, yani sıvı şekerlere yönelikse ya da diyabeti varsa hastanın, kontrol edilmeyen ileri evre bir diyabeti varsa bu hastalara daha çok gastrik bypass tercih ediyorum. Toparlayacak olursam, hastada eğer diyabet varsa beslenme tarzı ile ilgili sorularımıza bazı kriterlerimiz var. Onlara cevaplarında eğer beslenme tarzı daha çok böyle sıvı gıdalara, sıvı kalori alımına yönelikse ve aşırı kiloluysa, yani body mass indeksi 45'in üzerindeyse bu hastalara daha çok gastrik bypass tercih ediyorum.